E, ama on beş oldu. E, dediğim gibi burada işte Mehmet Şimşek'in açıklamaları da tabii bu arada önemli. Yani işte güven unsurunu öne çıkartmış olması.
Evet.
Büyümenin tabii ki önemli olduğunu ama sürdürülebilir olduğu sürece bunun önemli olduğunu, e, söylediği böyle bir dört tweetlik bir seri yaptı. E, float gibi yapmadı.
Hı hı.
Ayrı ayrı attı tweetleri. E, bence oradaki söylemler de önemli. Hatta bence Merkez Bankası'nın politika kararının, yani para politikası kurulu kararının metninden bence daha önemli. Burada işte fiyat istikrarına odaklanmaktan, e, işte ma- kamu tarafında mali dengenin, e, istikrarlı şekilde sürdürülmesinden, e, düzgün bir bütçe finansmanından vesaire bahsettiği bir, e, şey var, akış var. Ve işte yine dolarizasyon belasından kurtulmanın, e, en etki yol, en etkili yolunun da bu olduğunu falan söylüyor. Bu arada garip bir şey daha var. E, Haluk Bayraktar, yani hiç ekonomiyle şeyle, e, alakası yok aslında. Ama onun tweet'i de bence, e, bugün için önemliydi. Çünkü ne olursa olsun Bayraktar ailesiyle, e, Cumhurbaşkanı'nın yakınlığını biliyoruz. Zaten kardeşi damadı, e, başkanının ve onların da özellikle, e, enflasyon tarafında, e, enflasyonla mücadeleyle ilgili attığı tweetler, bugün attığı tweet bence önemliydi.
Hı hı. Hı hı.
Okudun mu bilmiyorum bu arada. E, okumadım.
Okudum tabii ama, eee, hani senin kadar önem ver önemsememiştim ben.
Yani ben şu açıdan önemsedim. Bu işte Mehmet Şimşek'in gelmesi, kabul edilmesi vesaireyle ilgili, e, uzun bir süreç vardı. Ve işte Middle East Eye diye bir yayıncı var, biliyorsundur mutlaka.
Hı hı.
E, ki benim Türkiye tarafıyla ilgili.
Hı hı.
Yani Ragıp Soylu'nun zaten büyük oranda haberleri var. Çok sevdiğim biridir o da gazetecilik anlamında.
Hı hı.
E, onun işte bu kulis bilgilerinde özellikle Mehmet Şimşek tarafının ya da işte bu daha rasyonel, işte ortodoks politikaların, e, uygulanmasına ilişkin işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın ikna edilmesi sürecinde Bayraktar ailesinin önemli bir rol oynadığına yönelik, e, şeyler görmüştüm. E, bir yazısını görmüştüm Middle East Eye'ın.
Hı hı.
E, ondan sonra bunların da bugün gelmiş olması falan, e, şey oldu. E, benim için en azından önemliydi. Çünkü buradaki en büyük şüphe herkes için şu. İşte Mehmet Şimşek doğru adımı atar, yanlış adımı atar. E, bu değil birazcık. Bu işte Cumhurbaşkanı Erdoğan buna ne kadar ikna olur? Nereye kadar ikna olur?
Hı hı.
Ondan sonra e,
Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan buna kendi cevabını kendi verdi. Başka yerde aramaya gerek var mı çok emin değilim.
evet, verdi, verdi.
Eee, çünkü kabullendik dedi. Yani ikna olmadım, buna gönlüm yok, buna rıza vermiyorum ama bunu kabullendim diyor.
Aynen öyle.
Sonuçta, eee, bence yeterli de bir cevaptı.
Evet. Ama ikna olmamış olması bir şüphe. Yani bir yerde bunun sonucunu görmek istiyor sonuçta. Yani bu adımları attınız, ben bunun sonucunu görme, görmem lazım.
Peki.
e, dediği noktada onu ikna edebilecek bir yapı burası da. <laughs> Ne olursa olsun.
Peki, şimdi, e, biraz sektörel bazda gidelim. Ondan sonrasında, e, tek tek kağıt kağıt da soracağım. Burada ilk konuşmamız gereken